Abi Cait'e zorunda kalırsak Collector almak mantıklı mı? Benim oradaki fikrim bu arada Hexoptik almak ya. Artık aralarında pek fark olmaması lazım. Bence Caitlyn'e Collector yerine Hexoptik denemek lazım eğer B F alamıyorsan. Artıda görebiliyor muyum burada? Dur bakayım. Hmm, tamam biraz bakalım o zaman dediğimiz şeye. Mesela Collector ne veriyor? elli A D on lethality değil mi? Bir de minik şeyi var işte, execute'leme falan yüzde beş altına. Diğer tarafa bakalım. Ne dedik biz onun yerine? Hexoptik demiştik de niye gözükmüyor? Şu, şu. Bir de buna bakalım. Bunun A D'si daha fazla ve yüzde on increased damage vurabiliyor ataklarla. Karşıdakiler uzaktaysa tabii dibine gelenlere ekstra damage vurmuyorsun. Ama çoğu zaman uzağındaki birine vuracağını düşünelim A D carry olduğun için. Hele Caitlyn'ken. Lethality yok ama da on lethality mesela sana on lethality early game'de kaç verir ilk aldığında? yüzde beş kaç verir? yüzde altı mı daha fazla damage verir acaba? yüzde on vermez bence mesela bu. Bu yüzde on damage vereceğini zannetmiyorum on letality'nin. Adamlar armor aldıkça daha da düşecek hatta verdiği damage yüzde beş, yüzde dört gibisinden. Öyle bir hesabı olması lazım bir ara armor'u armor'un yüzdelerine baktığımda hani ne kadar damage kısıyor diye öyle bir şey gördüm. Yani bence bu on lethality yüzde beş gibi bir şey damage oluyor aldığında. E diğerinde zaten beş A D fazlası var. Üstüne yüzde on damage vurabiliyorsun uzaktakilere. Ve daha iyi scale oluyor Hexoptik. Hexoptik late game'de bayağı iyi eşya bence. Bir tane kill aldın mı team fight'ın yarısını yüzde range ile, devamını yüzde yüz ekstra menzille oynuyorsun. O yüzden ben mesela Collector almam. Collector erken düşüyor bence Caitlyn'de. Collector'ı bir tek Aphelios'u alabilirim çünkü pasiften yanına şey alabiliyorsun. Lethality alabiliyorsun. Yani yirmi yedi artı on oluyor, otuz yedi lethality oluyor toplamda. Şu an Hexoptik çoğu char'da daha iyidir Collector'dan. Mesela Jhin'de de bence öyle olacak. Jhin'de de ben artık Collector almayacağım. Mesela Youmuu almıyorsam veya Stormrazor, crit eşyam, ilk crit eşyam Hexoptik olacak. Jhin için de menzil bayağı iyi bir şey. Menzil seviyor olmasa Jhin ikinci eşya falan Rapid Fire almazdın değil mi? Hatta Jhin'in bir tane boktan eşya build'i var ya. Youmuu neydi? Youmuu Rapid Fire. Çok boktan gözüküyor mesela. Range'i seviyor demek ki. Lucian sona mı yapsak? Şu Lucian'ı affetmek istiyorum ya. Bu benim Challenger maçım muhtemelen ama umurumda değil açıkçası ya. Lucian practice diyelim. Bazıları oynayıp beceriyor bu char'ı. Benim hoşuma gitmiyor. Düzeltmeye çalışacağım onu. Belki yanlış anlamışızdır arkadaşım. First Strike Lucian'ı Nami ile oynarım. Nami dışında First Strike almayı planlamıyorum. B F alındığı takdirde Stormrazor nasıl olur? Düşüneyim. Adamlar aslında o kadar tank değil. Ama patlayıcı damage'ım yok yanımda Nami olmadığı için ya. Essence'ı alırım herhalde mana problemi yaşamamak için. Her türlü Essence alacağım gibi. Dusk and Dawn Kog'Maw mı oynayacak acaba? Geçen bir adam Dusk and Dawn Kog'Maw'la mahvediyordu oyunu. Benim menzilimin dışında bir char Kog'Maw, nasıl oynayacağız bakalım. Az önceki oyundan ne öğrendik? Jungle'ın bot side'a geliyorsa yengeç time'ında wave'i hızlı pushlayacağım yoksa sıkıntılar oluyor. Onu öğrendik. Bu sonu O T P iyi bir sonu O T P diyebiliyorum bu arada. Taşır belki bizi.
Burayı wardlamadık ha. W açmadık bir. Bir level'a benziyor.
Devil always
Face check'i koydum.
Howdy, miss.
Hmm. Bak bak. İşte bundan bahsediyorum. Ben bu yüzden sevmiyorum bu char'ı. Bu char'ın atak speed'ine dokundular sezonda. Onu asla yapmayacaklardı. Benim Lucian'la aramı direkt bitirdi atak speed'ine dokunulması.
Death don't mean
Otolar çok cancellanmaya başladı bu char'da ben oynarken. Eskisi gibi değil.
ain't no law trade.
Bir atacak. Herhangi başka bir şeyin nerfleseler okeydim abi. Atak speed. Bu zaten çok hantal gibi geliyor bana oto atakları. Bir de atak speed nerflenince üzülüyorum yani.
Still hear the Badlands.
Ne yalan söyleyeyim. Flashlayabilirdim aslında. Belki ölmezdim. Bakalım wave nasıl kalıyor. O wave'i tutabileceğim mi kral? Tamam, iyiyiz.
The last ride ain't ever
Aha, kandırdı bizimki. Çok iyi lan. Bravo. Wave de iyi. üç olacağım burada. Ha, nasıl yapacağız burayı? Hard push atabilir miyiz?
Just dug your own grave.
Ah. Kog'Maw no flash. Otolarım gitmiyor. Otolarım gitmiyor. Alışması çok zor.
Salutations.
Bende niye gold yok? Ben adam öldürdüm anasını satayım. Ne diyorsunuz o işe?
I thought, and I thought it'd be easy.
Hadi şunu alalım bari. G'nin küçüğü. Aha. beş ability haste. Essence'ı erken bitirme konusunda çok hassasım. Araya bot almayabilirim. Belki. Başka bir şey alabiliyorsam onu alırım yani. Melee minion X P kaybettim.
Bizimki oynayalım diyor. Nasıl oynayacağız onu anlamadım ama. Hmm, ben vurabiliyorum diyorsun. Ben adamın W'su varken atlamayı pek sevmiyorum da. Q'larım tutmamadı, o çok kötü oldu ya. En çok o kötü oldu. Bunu bir ward atayım. Ward.
You make me nervous.
Öyle mi oluyor? Tamam. Kill'i ben alıyorum, diğerine vermiyorum. Wave kötü kaldı ama. Aa, wave kötü kaldı ya. İyi olmadı. Bot mu alacağım şimdi buraya? Rezalet.
Demon blood is good for something.
O wave'i pushlayabilirsiniz herhalde ya. Robotta. Yardıma ihtiyacım var mı? Ben gidip bir tane kuleye tıklatacağım.
Stand either way, give 'em hell.
Bu iyi bir kol mu?
Better gun.
Biraz X P feda ediyorum ama yapalım bakalım. Bu Zed Jungle bayağı nerf yemiş olmalı bu arada. Bayağıdır görmüyordum.
I remember the devil's eyes. You know I see now.
Ölmemeliyim buna.
The only thing that out here is your aim.
Bizim Zed ne yaptı? Zengin Kog'Maw bana vurdu. Adam niye öldü? Bro. Ne kadar ilginç değil mi?
Bang.
Yok yani neye öldü bizim adam acaba? Hafif bir ezik kokusu alıyorum bizim jungle'dan.
Dust up.
Geldi mi size de o? Yılan Kog'Maw'ın damage'i yetmiyor yalnız, adama dashleyebiliyoruz dümdüz. Level atladıkça daha zor olacak tabi de. Benim de ultim iyi Kog'Maw'a karşı. altıda ben de aslında biraz kazanıyorum güç.
sıfır nokta yetmiş beş attack speed, beş level Lucian. Biz şu an biraz weak side'ız biliyor musun? Bekle bakayım. Bekle bir bakayım. Bu kadarcık verebildim. Evet, Sona'yla çok anlaşamadık. Ben böyle şeyler sevmiyorum. Direkt karşı jungle botta, bizimki top'tayken. Ama bir şeyler oldu yine, ölmedik. O da iyidir. Bekle bekle. Yani ward atabilirim. Aaaa! Tamam tamam. Fena değil bence bu. Bu flash atmış olmalı değil mi? Ekko da flash attı. Bence hiç fena değil ya. Kog'Maw'u öldürseydim keşke. Kog'Maw'u öldürebilirdim.
Back in.
Essence hala gelmedi. Wave'im kötü. Püh! Wave'ler hep kötü kalıyor. C S'de geriye düşüyoruz iyice. Lucian'a hiç alışık değilim işte. yirmi A D ile C S'leri de kaçırıyorum açıkçası. Çok C S kaçırıyorum bence. Gereksiz yere. Crescendo'm vardır umarım bana böyle ping diyorsan. Bana niye pingler atıyorsun? Bence biz konuşmayalım. Okey. Crescendo'm falan yoksa adamı pingleme. Flash atınca sıkıntı oluyor. Flash'ım yok, summoner'larım yok. Bana yaptırma artık. Bana ping atma daha. Essence'ı bekleyeceğim. Bayağı bir wave kaybedeceğim yine. O pinglerle anlaşamayız ama ya. Kog'Maw slow'u üzerine ben bubble dodge'layamam. Adam insan gibi atıyorsa. Ve adamda mandate var artık.
Shadows made of once you met.
Bizde eşya yoktu. O yüzden adamı mütleyelim.
Welcome to
Ölmüş bizim adama.
the shadow
Ne oluyor ya? Allah Allah. Ne kadar ezik play'ler deniyorlar valla. Ve başarılı oluyor. Daha sinir bozucu. Bayağı ezik play'ler aslında. Yine C S almıyoruz. Zed ne yapıyor ona biraz bakalım. Hiçbir sik yapmıyor.
for breakfast.
Keep moving and don't get shot.
Ultim yokken birebir de çok zorlamayacağım. Bu var adamda.
Wrong in
Ölmedin değil mi? Allah, bizde taunt mount bir şey yok muydu la adam? Adam niye o kadar yaşadı? Ben Nami'ye geçmek istiyordum bir an önce de. Taunt mu kaçırdı bizim adam? Pek fark etmedim ben. Güzel gelmişti aslında. U W yapınca E'ye enerji kalmadı. He, öyle bir şey oldu herhalde. Navorilik bir şey var mı ya bu oyun?
Rotten in the old West.
Niye Navorilik bir şey yok? Üzücü. Rapid Fire mı alacağım? Adam akıllı tank da yok ama lan Rapid Fire da. Aslında ikinci Infinite alıp üçüncü Rapid Fire alabilirim.
Ugly.
Ne oluyor lan? Uf. Nasıl olduysa aldık kuleyi. Okey. Var mı crescendo? Yeni geldi ama. Biraz fişleyebiliriz belki ya. O kadar çıktı kanki.
Good is hard to come by.
Da bakmazsın değil mi? Buna vurabiliriz bu arada. Aa. Yeterince zaman kazanmış olmalıyım da Ahri'yi hiç beklemiyorduk ha.
Time moves on.
Tın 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 tın. Bot. Botu geliştirmeme gerek var mı bu oyun? Yok gibi.
My shadows give me rest.
Olaya bak ya. Öyle oluyor maalesef. <laughs> Ultiler lazım ya. Lifesteal ürünüm var bu arada. Ekko'ya bayılmazsak.
Roughing up trouble.
Okeyim yine şurayı ward'u tutayım. Guinsoo'su var artık ya, o yüzden damage'ı artmış harbi. Stackliyken ulti lazım. Nami bot bu arada.
Trouble with the damn is.
Ben Nami gelebilir bot side'dan. Hmm. Zaahen de buralarda galiba. Şunu vereceğim sana.
You hurt people.
Niye map böyle bu durumda? Asya öldü de gidip Rift alabiliriz normalde sanki golemi versek. Adamlar Rift side'ını bomboş bıraktılar, almıyoruz. Bota yürüyebileceğiz mi? Ekko'yu gördük. Ona yürütmek lazım aslında bota. Pink var mı? Yok.
Can't shoot your way to salvation, but I still.
Ah. Ah. W'si yok ama. Ultim kötü gitti.
The West is as cruel as any outlaw.
O ne lan? Ne oluyor lan? Böyle bir it varmış burada agalar. Ah shit. Olsun.
Name's Lucian.
Ah! Nereden geldi ya? Bu ward mu bait yoksa? Bu ward bait olabilir belki. Bilmiyorum. Tembellikten mi öldük yine? Galiba tembellikten öldük. <laughs> O adam Dominik alıyor kanka. Canımı sıkıyor ya. Şey pardon. Randuin alıyor. Ben mi Dominik alsam? Black Cleaver da fena değil ha. Bu oyuna.
It's the last round.
Takımda A D tiplemeler de var. Size bir Black Cleaver alayım lan. İtler. Ne dersiniz? Bunu taramak isterdim map'te olsaydık. Şu base'i bozalım.
Stick close to the devil you know.
O da tembellik yaptı. Lobideki tek tembel ben değilim. O adam nerede? Hmm. Aa.
In a good way, but I'm close enough.
İyi mid kuleye iyi vuruyorum. O olaylar sayesinde. Ultim yokken birebir istemiyorum adamla.
There's a chill on the wind.
İkinci eşya Randuin ne harbi ya? Neyi, neyin kafası bu? Bir Cannon Wave lazım sanırım ha. Ama gelmiyor.
One I was branded by darkness.
Hmm. Baron'da pusu var. Nash side pusu online. Ah. Ben base almak istiyorum ya, dayanırsınız değil mi? Biraz beklersiniz değil mi canınız abinizi? Size pink de alayım hem.
Still fear her.
Böyle oluyor, böyle oluyor. Ben bir kere yapamıyorum bunu. Base'a, base atma işini yapamıyorum yani. Adamların Nash yapacağı yok. Aslında bir şey yapmamız gerekmiyor. Buna gerek var mıydı acaba? Belki de vardı, bilmiyorum. Geç öldü adam. Buraya vurabiliyorum galiba. Lahen nerede? Öldüm. N T. Hızlı reaksiyon verdi. <laughs> Azıcık daha H P'm olmalıydı da. Kog'Maw'ı öldürmek biraz tuzlu oldu. Çok magic damage var adamlarda. Shield Bow değil de Maw mı alsak bu oyun Infinity sonrası? Eksik crit takılırız biraz. Ne olacak ki? Adamlar pek tank değil. O kadar damage'e ihtiyaç yok gibi. Eyvah. Dikkat.
Something.
Asyo siker onu ya. Güzel. Nash var mı? Ona hiller belki bizim adamı. Soul. Hmm. Okey okey. Daha mantıklı.
If you dare, you just jump.
Buraya da alayım ya. Soul'u oynayamazlar. Pink'imi buraya kullanmak istemiyorum ya. Nash tarafına atarım.
My shadow.
Biraz az vuruyor gibisiniz. Midwave'i paslıyorum. Size yardım edeceğim. Benim char fena değil objektiflerde. Üf, Soul'un güzelliğe bak be. Pink'i buraya attım. Hmm. Normal vuruşlarım az vuruyor bayağı normal olarak. Hmm. Bir tane ulti ver. Bravo. Bir Q'lu kişi var. Nash girebiliriz bence. Eh. End falan yok. Zaten kandırmaya çalışma bizi. Nash alacağız. Tık.
Your time ended this trouble with the damn is
Hepinize var dedi. Navori'yi aldıktan sonra biraz atak speed'i artıyor, artıyor ya. O zaman ondan sonra çekilir oluyor char. Early'si hiç çekilir değil artık ama bu char'ın. Ona uyum sağlamak lazım zaman içerisinde. Kabul etmek lazım. O hantallığı.
O neydi lan? Challenger olduk mu şimdi? Kimin umurunda gerçi, devam edeceğim oynamaya da. Sona iyi sonaydı. Pingleri biraz hoşuma gitmedi ama bu iyi sona. Bunun yanına Lucian oynanır yani. Acaba istediği trade'ler Q'su yanıyorken bana Q verince falan dash atıp dümdüz geri çıkmak mı? O da zor gerçi. O mouse sırtıma sırtıma vurur. Anlaşamadık pek adamla. Ne çıkartmış? Biraz demir çıkartmış Char. Güzel. Barışımızı yapıyoruz Char'la. Şeye bakalım. Challenger. Eski puanımı gösteriyor. bin iki yüz seksenim galiba şu an. Şuralarda bir yerde Challenger oluyoruz normalde dursak. Ama devam. Çok promo oynadım diye saldı bu arada. Aynen öyle oldu. Çok fazla promo oynattığı için tamam geçebilirsin yaptı oyun bana. Tamamen olan bu bu arada. Ya beş kere falan promo maçı oynadık neredeyse. Tamam abi bak. Yaş otuz iki bir daha olduk. otuz üçte görüşürüz. <laughs> otuz üçte bir daha konuşalım bunun üzerine. Şimdi yeni seviyeye geçeceğiz. Low Challenger'ın bizim için anlam ifade etmediğini belirterekten elo kasacağız.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.